Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün ES oynayacağız. Ve yüzümü gösteriyorum. Yani yüzümle video çektim. Neyse, yüzümle video <laughs> çekiyorum. Neyse, şimdi buradan bir şunu al abi, çağırıyor. Ondan sonra bunu al. Bakın, hileli indirdim. <laughs> Okuldan da geldim. Bir adamı çileğimi verdim. Neyse. Bugün ES oynayacağız. ES'te bugün oyunu bitirmeye çalışacağız yani. Çocuk alalım şuradan. Çifte bela oynayalım. Çifte bela sever. Şimdi de tamam tamam. Başladı. Kolay yaptım çünkü daha yeni başladım. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Ama tipim ne kadar böyle. Şimdi başladık. Ya bak şu parmağım şey gözü tam böyle. Tipimi göremiyorsunuz ki. Tamam işte bu. Parmağım şimdi bir. Tamam, burada da yok bir şey. Bir tane kulaklık alacağım bak. Güzel güzel kulaklık alacağım bir tane. Bas bakalım. Yam yam biraz da koptu kuş. Tamam. Bunu al. Aha, burada bakalım. Göremiyorum ki. Tamam. Neredeymiş bu? Charlie burada bak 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 ucunda. Ya Charlie ne alaka? Nerede bu? Oh my god. Oğlum burada mı? Tamam gitti. Gidiyorum. Ay, korkmayacağım. 3 tane. Nerede nerede? 3 tane hakkım var korkma hakkı. Zaten ben çok korkarım. Açtım bunu da. Televizyona bak sanki öcü çağırıyor. Bakalım neredeymiş. Alt katta. Tam gidiyor tamam. Aldı. Çek bak. Çekmeceyle falan bakmam. Bunu da açmayı unuttuk tamam.
Nerede kaç? Charlie geliyor. Yam yam biraz da. Şuradan gideceğim. Bak tipim. <gasps> Korkmayın bak böyle. Aa. <laughs> Korkmamıştım. Abi bu ne ya? Tekrar ne? İki mi? İki para. Yine karlıyız. Memleket zaten bitti. Buradan tipim. Tamam. Bak şu elim böyle şu bastıracağım böyle. Ne öyle? What? Ha, olacak reklam. Bekle. No, tamam. Bak al. Al abi. Tamam. Bas şuna, göze bas. Ha tamam. İkisi de alt üst katta, evet. Evet üst katta değil mi? Evet öyle. Şimdi bas, üst kattaydı değil mi ya? Yok buradaymış. Git hoş. Hoş. Kaç diyorum, nereye kaç? Oğlum. Sıkıştırdılar oğlum. Vallahi sıkıştım bir yandan bir sol. Oyun oldu herhalde. Bus. Tam kaçtık. Korkamıyorum. Aa, babamı istiyorum. Tamam. Aa, testere yok mu? Aldık herhalde. Oğlum bu ne ya? İğrenç. En nefret ettiğim şey. Kaç tane bulmuşuz bakalım. Gözükmüyor. 4 tane bulmuşuz herhalde. Bakın kendimi, bak kendimi göstereceğim, bekleyin. Sıkıntı etmeyin, ben bu videoda kendimi göstereceğim. Hani bakayım. Bak. Bak bu ben. Oğlum sizin memleketiniz. <gasps> Tamam sayalım hadi. Sayalım. İki kişi aynı anda geldiler.
Biz korku adamıyız biz. Biz korkmayız abi. İki hakkımız kaldı. Korkmayız biz ya. Sıkıntı etme sen. Video kaç dakika olmuş? Kaç? 6 dakika mı? Daha azmış. Ha, başlamış ha. Tamam. Böyle facecam'la video atma, video atayım mı yani? Yorumlara yazın. Atayım mı facecam'la video? Tamam, atarım, hadi atarım. Ya bas. Ya altı aç altı. Heh. Bu ne? Gözüm bak sarı. Sarı gözüküyor mu yoksa kahverengi mi? Tane muzdan 20 tane alacağız. Hadi bakalım. Bu ne ya Allah'ım. Bak bas. Bas tamam. Brrr. Neredeymiş, tamam. O alt katta herhalde. Bismillahirrahmanirrahim. Gel benimle arkadaşlarım. Tam yedim bizi. Oğlum çok korktum. Oğlum altıma kaçırdım altıma. Bakın. Şişami. Bir hakkımız kaldı vallahi. Vallahi video az mı olacak? Heh? Videomuz az mı olacak? Bir dakika. No reaction geldim arkadaş. Son bir hakkımız kaldı ve bunlar nerede? Takip takara. Ya buna bas. Ne demiş? What? I'm sorry. No, me. I'm sorry, sorry, sorry. Öldük değil mi?
No reaction. <laughs> Tamam. Son bir maç daha oynayacağım. Bu sefer Charlie oynayacağım size. Bu ne sansür? Tam sansür. Kendi tipimi yapabilir miyim? Tip. Benim tipimi yapayım. Tamam. Ama sansürlü mü neymiş? Sansürsüyle bulamaz ki. 20 tane bu. Bu kaç? 10. Yaparım 5000. Bu ne? Oğlum nasıl oynayacağız? Oğlum lobi mobi yok mu? Canavar gel beni bir öldür be. Üst katta olur benim cebimde. Yok abi, ben böyle oynamak istemiyorum ki. Beni de falan da yok herhalde. Bakalım. Anam tamam ya. Bak kendim ortaya koysaydım ben. Bak kaç? 5. Neyse. Şöyle şak oğlum cadıya bak ya. Kendi tipimizi yapabiliyorduk herhalde. Değil mi? Şurada. Neyse videomuzu sana. Brrr. Neyse kap. Tamam. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bu videoyu bir like patlaması beklerim. Haberiniz olsun, biz Emirhan hala küçük konuşmuyoruz. Oğlum ben neden böyle bakıyorum? Neyse videoyu kapat. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla oynamayı istiyorsanız like'a abone olun. Bu videoya 2 like 2 like yani 2 like yaparsınız ve siz. Siz kral kral. Hadi bir kişi yapsın. Bir kişi yaparsa bir kişi like atarsa ne olsun? Ödül yapak ödül. Bir kişi yani. Bir kişiyle beraber video çekeceğim hadi. Video çekeceğim. Tamam mı? Sözüm söz. Diğer videoda eğer yorum yaparsanız abi ben de video çeker misin yazarsanız çekeriz yani. Bekle şuradan bak. Neyse videomuzun gel. Umarım daha fazla beğenmişsinizdir. Şimdi bitirelim. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bye bye.